Sevdiğiniz şeylerden Allah yolunda infak etmedikçe. Neyden? Sevdiğiniz şeyler. Gerçek manada iyiliğe yani imana eremezsiniz. Her ne harcarsanız Allah onu hakkıyla bilir. Bu ayet nazil olduktan sonra Ebu Talha Medine'de böyle en gözde tarlalarından bir tanesini, bahçelerinden bir tanesi anında infak ediyor. İçinde altı yüz tane hurma ağacı var. Mescid-i Nebevi'ye yakın, yani Medine'nin en gözde tarlaları. Anında ayet iner inmez madem sevdiğim bir şeyi infak edeceğim ben onu infak ediyorum diyor. Birisi sürekli erteliyor, geçiştiriyor. Ama şu iş olsun ama bu iş olsun. Zaten onu diye diye o iş olmuyor. Hala orada bir sürü yapılacak iş var İstanbul'da. Girmişiz iki yüz metrekare yerin içerisine. Memleket otuz milyon kırk milyonluk memleket, hala şu iş olsun vereceğim, bu iş olsun vereceğim. Allah bizden almak için bunları istemiyor. Bize daha fazla cihette vermek için istiyor. Ama Kur'an'ın mesajını bir türlü okuyamıyoruz maalesef.